Trendi Mobilya'dan siz değerli müşterilerimize. Değerli müşterilerimiz, öncelikle bize duyduğunuz güven ve sadakat için teşekkür ederiz. Sizin için en iyi hizmeti sunmak bizim için büyük bir gurur kaynağı. Bildirmek isteriz ki, pazartesi itibariyle ürünlerimize yüzde yirmilik bir fiyat artışı yansıyacaktır. Hammadde maliyetlerinde yaşanan artışlar nedeniyle bu güncellemeyi yapmak zorunda kaldık. Ancak Trendi Mobilya olarak sizlere en uygun fiyatlarla en kaliteli ürünleri sunmaya devam edeceğiz. Bu değişiklikten önce hafta sonuna kadar mevcut fiyatlarımızdan yararlanarak evinize şıklık ve konfor katacak mobilyalarımızı satın alabilirsiniz. Şimdi tam zamanı. Sınırlı süreli bu fırsatı kaçırmayın ve bütçenize dost alışverişler yapın. Trendi Mobilya'nın yenilikçi tasarımları ve üstün kalitesiyle evinizi baştan yaratın. Trendi Mobilya, evinizin trendi, hayatınızın konforu. Detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz.